Evet sevgili dostlar, vallahi bugün işten hızlıca geldim. Ayağımın tozuyla hemen şu zinciri değiştirmeden bu konuya bir el atalım dedim. Zira zincir her zaman değiştirilen bir şey değil. Dedim hazır yeri gelmişken ve zamanı gelmişken bu zincir konusuna bir girelim. Nedir konumuz? Zincir ne zaman değiştirilir? Nasıl anlayacağız? Arkadaşlar basit. Bunun birkaç yöntemi var. Ben size elimde olan 2 veya 3 tane yöntemi göstereceğim. Bu şekilde zincirinizin uzayıp uzamadığını ve değişim zamanını anlayabilirsiniz. Şimdi elimdeki tabii ki yeni zincir. Buna sonra bakacağız. Değişimi çok basit. Onu da göstereceğim. Ama öncelikle şuraya gelelim ve bakalım zincirimizin uzadığını hangi yöntemlerle anlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, hemen en basit yönteme geçiyorum. Hızlıca anlatacağım. Önce ayna kolu en büyük dişliği alıyorsunuz viteslerinizden. Arka rublede en küçük dişliği alıyorsunuz. Burası en küçükte, burası en büyükte. Bu şekildeyken şurada en uç noktada bir yerden zinciri çekiyorsunuz arkadaşlar. Cam bisikleti bakın. Çekiyorum zinciri. Bakın boşluğu görüyor musunuz? Nasıl boşluk var arada? Arkası görünüyor. Yani epey bir boşluk bırakıyor. Hatta bunun ölçüm yöntemin 4 milimetrelik alyan anahtarı buraya giriyorsa ki muhtemelen girecektir veya girmeye yakındır. Bu şekilde zincirin değişmeye ihtiyacı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Diğer yöntemi göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir anahtara ihtiyacınız var. Bu zincir ölçüm anahtarı. Bunu ben 65 liraya almıştım. Bulursam linkini koyacağım. Bu fiyata kaçmaz. Ucuz bir ürün ama iş gören bir ürün. Yalnız bunun farkı şu. Görüyor musunuz? Bilemiyorum. Şurada 0.75 ve 1 yazıyor. Tavsiyem bunu 0.50'ini almanız ama 0.75'ten de anlayabiliyorsunuz. Nasıl anlıyorsunuz? Şöyle bunu koyuyorsunuz arkadaşlar. Şu an ne tarafta? 0.75 alt tarafta olduğu için ölçebiliyorum bu şekilde. Bir yerden daha ölçeyim. Yani şunu ölçerken şu kısmın, yani şunun, bu çekiş kısmının gelmesine dikkat edin bu şekilde tam ortaya. Bakın bu bayağı bir giriyor içeri doğru. Epey bir giriyor. Hatta tırnağımı şöyle koyayım. Çıkartayım. Bakın bu kadar. Şu kadar içeri girebiliyor ki 0.75'te. Bu 0.50 olsaydı daha da içeri girecekti. Zaten biraz da şöyle bir şey, kullanıcı tecrübesine bağlı. Viteslerin geçmesinde sıkıntı yavaş yavaş yaşamaya başladığınız zaman ruble tarafında buradan da anlayabiliyorsunuz. Şimdi ben kendimle konuşayım. Ben bunun değişmesi gerektiğinden artık eminim. Derin sorunları yaşadım. Bir yöntem daha var aslında. Hani cepte ölçüyorsunuz belli bir milimetreye kadar. İki bakla arasında, pim arasındaki o noktadan dışarı çıkıyorsa o zaman gene uzamış olduğunu anlıyorsunuz. Şimdi ben onu yapmayacağım. Onu internette bulabilirsiniz hızlıca. Ben kısaca özetlemek istedim. Niye özetledim? Çünkü bir yöntem daha göstereceğim. Zaten ben emin olduğum için bu şimdi zinciri sökeceğim. Size yeni zincirle eski zincir arasındaki farkı hemen göstereceğim.
Arkadaşlar bu söktüğümüz eski zincir. Bunu yere koydum düzlemde. İki ucundan tuttum zinciri. Ne yapıyorum? Bu şekilde hareket yaptıracağım ki bakalım boşluk var mı? Sesi belki duymuyorsunuz ama tıkır tıkır ses geliyor ve boşluk olduğunu hissediyorsunuz. Normalde sağlam zincir bu boşluğu vermez size. Bunu hissetmezsiniz. Mikrofonun dibine koyuyorum arkadaşlar. Bakın sese bakın. Zaten elinizde boşluğu hissediyorsunuz. Ses de geliyor tıkır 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 diye. Bu sesin gelmemesi lazım. Şimdi yeni zincire bakalım. Zinciri çıkartıyorum. Zincir fabrika çıkışı kendi yağlı geliyor. O yüzden ilk 350-400 km yağ falan sürmüyorsunuz. Bu yağlı direkt olarak takabiliyorsunuz. Bakın yağlandı şu anda. Neyse hemen sese bakalım. Bakın yeni zincirde ne bir oynama ne bir ses. Buradan da bu farkı anlayabilirsiniz. Hiç boşluk yok. O yüzden bu zincir değişmek durumunda. Evet dostlar. Şimdi yeni zincir paketinden çıktığı gibi sizin eski zincirinizden çok daha uzun olabilir. Mesela benim şu an aldığım zincir 116 bakla. Bakın ben eski zincirle yeni zincirle yani koydum özellikle. Siz de bunu mutlaka yapın. Gördüğünüz gibi yeni zincir eski zincirden çok daha uzun. Yaklaşık sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5 bakla daha fazla. Onları çıkaracağız pim sökme aletiyle ve eşitleyeceğiz. Tamam. Arkadaşlar şimdi Quick Link'i yeni takacağız. Zinciri bağlamış olacağız ama burada küçük bir ibare var. Şurada bir ok var. Umarım görüyorsunuz. Ok şu tarafı gösteriyor şu anda. Şu tarafı gösteriyor. Ok bu tarafı gösteriyor şu anda. Bu tarafı gösteriyorsa bu şekilde ok yönü böyle olacak. Bu tarafa bakacak. Arkaya doğru. Alttaysanız eğer zincirin üst tarafından bunu monte ediyorsanız ok buraya bakacak. Yani ok aslında pedalı çevirdiğiniz zaman doğrusal yönde hareket edecek. Tersten değil, doğrusal yönden. Yani ok zincirin dönme yönüne aynı yönü gösterecek. Biz pedal basınca zincir ne tarafa doğru gidiyor? Arkaya doğru gidiyor. O zaman ok da bu tarafa gösterecek. Umarım bu noktada açık olmuştur. Quick Link'i takarken dikkat edin. Sağlam oturduğuna emin olun. Diş kaçırmasın ya da yarım olarak şey yapmayın. Oturtmuş gibi kendini saymayın. Dikkat edin burada. Oturttuk. Bu noktada şunu bırakalım. Şu arkadaşı.
Evet dostlar, burada bu şekilde tekten sonra geri tık diye tuttuk ve bu şekilde artık kullanıma hazır bir zincirimiz var. O yüzden tekrar bir ayar yapmanız burada şart. Tam vites ayarını yapın. Ondan sonra hazırsınız demektir. Evet dostlar, bugün sizinle beraber yeni zincir taktık. Belki en başta bahsetmeyi unuttuk ama bir zincir ne zaman değişeceği tamamen size bağlı ve kullandığınız şartlarla ilgili. Kullanırken zinciri çapraz düşürmemeye, doğru vites kullanımını, hatta bununla ilgili vlog var. Tıklarsanız doğru efektif vites kullanımı ile ilgili bir vlog çekmiştik biliyorsunuz. Onu izlerseniz size fikir verecektir. Vitesleri doğru kullanmanıza, ondan sonra ne kadar ağır şartlarda kullandığınıza, atıyorum sürekli yokuş tırmanıp pedala ayakta çıkıyorsanız, abanıyorsanız tabii ki bunlar zincir ömrünü kısaltacaktır ama şöyle bir dünya yok. Ya zincir alayım uzun süre yıllarca kullanayım diye bir şey yok. Kullanılan malzeme eskir. Ayrıca bakımlarını düzenli ve doğru yapmalısınız ki zincir ömrü maksimum şekilde size hizmet verebilsin. Umarım bu video faydalı olmuştur. Sorunuz varsa aşağı yazın. Lütfen abone olup destek olun. Beğeni atın. Böylece YouTube algoritması bizi önlere çıkarsın. Teşekkür ediyorum desteğiniz için. O zaman başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.